Merhaba arkadaşlar. AHA World oyununa hoş geldiniz. Beraber bugün karakter tasarlayacağız. Ben de bu oyuna daha yeni başladım. Çok heyecanlıyım. Çok merak ediyorum. Birlikte başlayalım. Sizinle beraber ben de yeni bir macera, maceraya atılıyorum. Ay konuşamadım. Çok heyecanlıyım çünkü. Evet, burada önce özellikle şuradaki free'lerle başlamak istiyorum. Birazcık altın toplayalım. Sonrasında satın alırız. Hemen burada bir karakter tasarlamamız var. Evet, ben böyle bir şey tasarlamıştım sizinle ama değiştirmek istiyorum. Hemen yeni bir saç seçmek istiyorum. Arkadaşlar. Hmm, çok güzel değil mi? Evet. Sanırım bunu seçeceğim. Rengi böyle kalsın. Kıyafet bakalım beraber. Arkadaşlar şuna bakın, penguen kostümü. Ay bu da çok değişikmiş. Ya çok komik değil mi arkadaşlar can simidi? Evet, böyle beyaz bir tulum giymeyi istedim şu anda. Hemen buradan kaşlarımıza bakalım. Arkadaşlar bu biraz keskin sinirli oldu sanki. Hmm, bunu mu seçsem? Bunu mu seçsem? Aa, bu daha güzel galiba. Bu kalsın. Gözlerimizde mavi olarak kalsın bence. Hemen şimdi buradan gelelim. Ayakkabılarımızı seçelim. Hmm. Bakalım bakalım. Sarı. Ay yeşiller de çok güzelmiş. Ama pembeyi seçeceğim galiba. Ben pembe rengi çok seviyorum. Siz de seviyor musunuz? Ah. <gasps> Kıyafet tasarlama. Hadi beraber kıyafet seçelim ve tasarlayalım. Çok heyecanlı. Ne tasarlayalım? Etek mi, elbise mi? Aa, balo elbisesi tasarlayalım beraber.
Evet, başlayalım. Arkadaşlar düz renk mi, parıltılı mı? Yoksa böyle bir deneyelim. Hmm. Şuradan da bunu deneyelim. Yok, galiba parıltılı seçeceğim. Tam bir balo elbisesi olmalı. Şuradan silgimizi büyütelim. Çabuk silelim hemen. Evet arkadaşlar. Renk seçelim. Ay, hepsi çok güzel değil mi? Ama sanırım şöyle iki üç renk olandan seçmek istiyorum. Şu nasıl bir renk acaba? Hemen denemek istiyorum. Ay, çok güzel değil mi arkadaşlar? <gasps> Kesinlikle harika oldu. Acaba bir de şunu mu denesek? Bakalım. Hmm. Evet, bu da daha pembe. Şuna bakalım. Mavi oldu. Aa, bu da çok güzel değil mi? Kül kedisi elbisesi gibi Cinderella'nın. Bu da çok güzel oldu. Bir de şuna bakalım arkadaşlar beraber. Siz olsanız hangi rengi giymek isterdiniz? Hepsi, hepsi çok güzel. Arkadaşlar çok güzel hepsi. Bir de buna bakalım. Bunu sevmedim. Şu mora bakalım. Hmm, hmm, hmm. Bu da. Galiba aklım şunda kaldı benim ya arkadaşlar. Böyle yukarıdan açık renkle başlayıp aşağıya doğru koyu renk gidiyor. Hoşuma gitti bu. Bunu seçeceğim galiba. Bir de bu da güzel aslında. Kararsız kaldım ya arkadaşlar. Açık renk mi olsa, koyu renk mi olsa sizce ne dersiniz? Sanki bu daha tatlı değil mi? Galiba bunu seçeceğim. Elbisemize toka takalım mı? Bunu istemiyorum. Hayır.
Ay. Ya bunları istemiyorum. Ha, silgimiz var. Ay çok unuttum birden. Elbisemiz de silindi. Olsun, yeniden boyarız. Hemen. Fırçamız iş başında. Evet. Bundan sonra aksesuarlarımızı dikkatli koymamız lazım. Hangi aksesuarı seçsek acaba? Sanırım buna en uygun aksesuar şuradaki kalp veya şu. Sizce hangisi olmalı? Kurdela güzel olur gibi ama sanki buraya. Hı? Bilemedim. Ya da şu kalbimi denesek. Aa, arkadaşlar kalp çok güzel olmadı mı? Şöyle. Ya da şuraya mı koysak? Arkadaşlar sanırım tam buraya koyacağım. Çok güzel oldu. Çok beğendim. Hemen bunu kostüm oluşturmak için para harcayacağız. Evet. Wow. Aa, arkadaşlar burada da tasarlamışım, ben unutmuştum. Hmm, bunu silemiyor muyuz? Bunu silelim.
Arkadaşlar bugün bu kadar yeter. Görüşmek üzere. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın.